Sekizde Sağlık'ta bugünkü konuğumuz I C F Koç Eğitmeni Burcu Ünsal. Hoş geldiniz Burcu Hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Gayet iyiyim, gayet ışıltılı ve pırıltılıyım.
Evet vallahi zaten e, mutluluk saçıyorsunuz dediğiniz gibi de.
<laughs>
<laughs>
Teşekkürler. Çok hoş bulduk, selamlar.
Burcu Hanım hoş geldiniz. Ben iki burcunun arasında şimdi birazdan <laughs> bir dilek tutacağım.
Evet. <laughs> Aynen, enerjilerimiz birbirine geldi Burcu Hocam'la.
<laughs>
Aynen.
<laughs> Hocam peki koçluk nedir?
<laughs> Güneş gibi.
Bahsettik ünvanınızda. Koçluk nedir? I C F nedir? Bunlarla ilgili bir küçücük bize bir açıklama yapsanız.
Tabii ki. I C F, International Coaching Federation, yani Uluslararası Koçluk Federasyonu. Şimdi koçluk bütün dünyada meslek olarak kabul edilmediği için henüz koç olmak için bir okula gidip dört yıllık bir diploma almanız gerekmediği için sonuçta böyle bir kuruma ihtiyaç var.
Hı hı.
Uluslararası Koçluk Federasyonu. Türkiye'de esasında özel bir şekilde koçluğu meslek olarak kabul eden çok e, nadir ülkelerden bir tanesi.
Hı hı.
Koçluk nedir diyeceğiz. Şimdi koçluk esasında koçluk zihniyetinden yola çıkarak ben onun tanımını yapacağım. Koçluk esasında kişinin hem bireysel hem de profesyonel potansiyelini maksimize etmek için kurgulanmış bir iletişim şekli.
Hı hı.
Böyle seanslar yoluyla, sorduğunuz sorular yoluyla karşı tarafın esasında içinde olan cevheri ve ışığı dışarı çıkartıyorsunuz.
Hı hı. Dışarı çıkartması.
Koçluk bu.
Yani şöyle, biz küçükken koç deyince basketbol koçumuz vardı. Yani aslında o da benzer bir şey.
Evet.
Yani model olarak aslında düşünüldüğü zaman hem oradaki beş oyuncuyu çok iyi tanır, çok iyi yönlendirir,
Hı hı.
Hı hı.
tecrübeleriyle sizi eğitir. Yani öyle biliyorduk.
Evet.
Aslında onun gibi değil mi biraz da?
Evet, esasında çıkış noktası aynı. Sonuçta basketbol oynarken de hani sonuçta basketbolu daha iyi nasıl oynarsın?
Hı hı.
Değil mi? Hani bir sonraki seviyeye taşıma senin içindeki o cevheri. Koçluk bizim I C F dünyasında hani bütün bu Koçluk Federa-, Uluslararası Koçluk Federasyonu olarak baktığımızda bu koçluk şekli bireyin sadece sporla ilgili değil her türlü konuda potansiyelini açığa çıkarması, maksimize etmesiyle esasında alakalı bir şey.
Hı hı.
Ee, ve şey gibi, yaşam koçluğu gibi başlıyor
Hı hı.
Hı hı.
aslında. Hani sizin yaşamınızın her alanındaki potansiyelinizi maksimize edebilmeniz için. Ve bunun da dediğim gibi bir takım formülasyonu var, formülleri var. Böyle adım adım giden sistematik bir şekli var, e, iletişimde, sohbetinizde, takip ettiğiniz.
Mesela bize iş hayatında ya da özel hayatımızda, yani danışmanlık ya da terapi bazında nasıl bir katkısı olacak? Biraz örneklerle açıklarsanız çok daha iyi olur.
Hı hı.
Yani mesela özel hayatımızda diyelim ki bir bayan, işte kadın erkek ilişkisi olarak değerlendirebilirsiniz.
Tamam. Hı hı.
İş hayatında bir patron çalışan ilişkisi olarak böyle küçük örneklerle
Hı hı.
Tamam.
anlatabilirseniz.
Örneklerle anlatmadan önce şöyle bir ayrım yapma gereği hissettim. Çünkü terapi
Evet.
Hı hı.
ifadesi duydum. Koçluk terapi asla değildir.
Hı hı.
Hı hı.
Koçluk danışmanlık asla değildir. Neden değildir?
Danışmanlıkta sonuçta birisiyle danı-, danışan olarak gidiyorsunuz ya.
Danışan.
Hani diyorsunuz ki benim böyle bir problemim var, çöz bunu.
Hı hı. Evet.
Danışman da size o probleminizle ilgili hani çözümler
Çözüm sunuyor.
Hı hı.
üretiyor, değil mi? Danışman bu. Terapi de esasında hani psikolojik terapi ise tabii ki, e, terapi de aynı şekilde psikolojik danışmanlık aldığınız, sonuçta kendi problemlerinize çözüm aradığınız bir noktada gittiğiniz bir,
Hı hı.
Evet.
e, durum. Koçluk da öyle değil. Koçluk tamamen bütün cevaplar sende saklı. Ben senin problemini çözemem. Sen kendi problemini kendin çözecek kapasitedesin konseptiyle yola çıkan bir noktada duruyor.
Hımm.
O yüzden koçluk zihniyetine hastayım. <laughs> Öyle söyleyeyim size yani. Gerçekten insanların kendi gücünü böyle, böyle resmen hani tüylerim diken diken oluyor böyle konuşurken. İnsanların gerçekten kendi gücünün, e, e, kendi gücünün farkına varmasını sağlayan bir şey koçluk.
Hı hı.
O yüzden de bunu hayatın hangi alanına alırsanız alın, o size inanılmaz faydalar sağlıyor, farkındalıklar sağlıyor. Siz edindiğiniz farkındalıklarla kendi potansiyelinizi maksimize ediyorsunuz. Örneğe şimdi geçebilirim.
Evet.
Benim kendi çalıştığım koçlar ve kendi çalıştığım müşteriler, koçluk yaptığım müşteriler, hani yine kendimden başlayacağım örnek
Hı hı.
Evet.
olarak. Benim koçluk aldığım ilk alan işimle alakalıydı.
Hı hı.
Ve benim esasında koçluk aldığım kişi benim mentörüm aslında. Hani ben niye ona koçluk almak için gidiyorum?
Hı hı.
Çünkü benim başarmak istediğim sonuçları başarmış kişi.
Hı hı.
Şimdi o noktada e, neden hem koçluk hem mentörlük böyle el ele çok güzel gidiyor? Çünkü hani sizin gitmek istediğiniz yere gitmiş. Hani o yolda bir sonuçta hani başarı iz bırakır ya.
Deneyimlemiş. Hı hı.
Onunla birlikte çalışıp hani onun deneyimlerinden faydalanmak istiyorsunuz.
Hı hı.
Fakat e, mentörlük yol noktasında bu. Fakat danışmanlık neden değil? Çünkü bak ben böyle yaptım fakat senin yolculuğun farklı, senin kişiliğin farklı, senin hayallerin farklı, senin doğduğun, büyüdüğün ortam farklı, senin düşünce şeklin farklı, her şeyin farklı.
Hı hı.
Dolayısıyla sen bunu nasıl yapmak istersin? Sen bu yolda devam ederken hangi doneleri birleştirmek istersin? Bu puzzle'ı hangi küçük küçük parçalardan oluşturmak istersin şeklinde bana soran birisiydi. Ve hala da sonuçta hani çalıştığım birisi. Benim koçluk yaptığım insanlardan örnek vereyim. Mesela şu anda büyük bir şirketin C E O'su olan bir hanımefendi var. Yıllardır çalışırız. Onun da ilk bana gelme şekli bunun gibiydi. Yani aslında danışmanlık bekliyor benden.
Hı hı.
Sonra ben ona anlattım tabii ki hani koçluğun danışmanlık olmadığını, benim ona esasında problemlerini çözmek istemeyeceğimi, ona kendi problemini çözmesi için sorular soracağımı anlattım. Böyle birkaç yıl çalıştıktan sonra zaten eğitimlerime karar, gelmeye karar verdi. <laughs> Çünkü bu koçluk denen şeyin çok farklı bir şey olduğuna karar verdi. Eğitimlerimden geçti. Şimdi seviye biri bitirdi, seviye ikiyi e, alacak. Fakat farkına vardığı şey şu oldu. Bak ben demek ki bunu yapıyormuşum. Hani ben e, senden problemimi çözmeni, çözmeni istediğim gibi ailemdeki de hani ailemdeki problemleri de ben çözmeye çalışıyorum dedi.
Evet. Evet.
E, bir şey yapış şekliniz, her şey yapış şekliniz.
Hı hı.
Dolayısıyla o da gidiyor, başkalarının problemini çözmeye çalışıyor. Orada işte problem başlıyor. Çünkü bütün dünyadaki bana sorun bugün, sorun <laughs> bütün dünyadaki asıl problem ne? Çünkü herkes birbirinin problemini çözmeye çalışıyor. Problem burada. Biz kendi problemimizi çözecek kapasitedeyiz. Bizim gerçekten çok güçlü sorulara ihtiyacımız var. Sen bununla ilgili ne hissediyorsun? Sana bu konuyla ilgili ne sormamı istiyorsun? Sen bunu, sen olsan nasıl yapardın?
Hı hı.
Peki bir şeyler farklı olsaydı neyi farklı hayal ederdin? Bu sorular derinleştikçe, kişi kendi potansiyeline indikçe, kendi özüne indikçe gerçekten farklılaşıyor. Ve bu benim çalıştığım, birebir çalıştığım bayan da inanın C E O olmak gibi bir hayali yoktu. Ve iki sene içerisinde o göreve atandı.
Hı hı.
E, tabii ki bir tesadüf değil.
Hı hı.
E, fark edersiniz ki. <laughs> Neden? Çünkü iletişim şekli değişiyor.
Evet.
Ekibiyle e, kurduğu e, diyaloglar değişiyor. Onlara hani sen yap bunu istiyorum değil. Sen bunu nasıl yapardın acaba?
Hı hı.
Neyi farklı yapmak isterdin? Yine böyle tüylerim diken diken oluyor. Böyle konuştukça vücudum <laughs> onaylıyor şu anda beni. Onun e, iletişim şekli değiştikçe hem kendisiyle kurduğu iletişim değişiyor, hem çevresiyle, ailesiyle hem de iş yerinde kur-, kurduğu iletişim değişiyor.
Evet. Hem çevresi. Hı hı.
Ve sonunda da diyorlar ki bir dakika sende bir değişiklikler var.
Evet.
Bunlar işe yarıyor, bir dakika seni biz tepeye koyalım <laughs> oldular iki sene içerisinde. Yani hani bunu anlatmaya çalışıyorum. Ben bunu o kadar zaten farkındasınızdır, böyle çok tutkuyla inanıyorum.
Hı hı.
E, çünkü şeyi istemeyiz ya biz. Hani sen bana neyi nasıl yapmam gerektiğini söyleme. E, sizin hoşunuza girer mi?
Evet. Sonuçta ben biliyorum derdik hep.
Değil mi yani? Hani sen niye bana neyi nasıl yapmam gerektiğini niye söylüyorsun ki?
Evet.
Yani ben bilmiyor muyum? Oluruz. Neden? Beynime döneyim.
<laughs> Beyni.
<laughs> Beynime döneyim burada çünkü amigdala var. Amigdala kendisini sonuçta hani önemli hissetmek istiyor. Bir dakika kardeşim diyor, ben yaparım ya diyor, benim kapasitem var, becerim var diyor yani amigdala.
Hı hı.
O yüzden hani birisi bir şey söyleyince biz yetersiz hissediyoruz. Oysa ki bir dakika sen bunu yapıp yaparsın.
Evet. Peki Burcu Hanım, I C F'in profesyonel koçlarda gerekli olan, e, istediği beceriler nelerdir?
Süper bir soru. I C F sekiz tane beceri alıyor, arıyor. Ee, bu sekiz becerinin en başında gelen şey sizin esasında etik değerleriniz.
Sonuçta etik davranacağız, etik olacağız. Bu bir. İkincisi coaching zihniyeti. Coaching mindset dediğim bir kavram var benim. Hani koçluk zihniyeti.
Hı hı.
Hani diyorum ya, ben sana söyleyeyim, senin problemini çözeyim değil. Ben sana öyle güçlü sorular sorayım, seni öyle güzel dinleyeyim, seni öyle güzel anlayayım ki sana o soruyu sorduğumda çat diye sen kendi cevabına ulaş zihniyetine sahip olması gerekiyor. Çok güzel dinleyebilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bu üç. Dördüncüsü çok güçlü sorular sorabilmesi gerekiyor. O da işte kişide farkındalık uyandıracak.
Hı hı.
Presence dediğimiz hani bu olma, anda olma becerisinin çok güçlü olması gerekiyor.
Hı hı.
Kafası öyle otuz beş tane yere gitmeyecek, burada olacak. <laughs> O da hani dinleyebilmesi için gerekli.
Ne çok geçmiş düşünecek, ne çok gelecek düşünecek.
Buradayız.
Hı hı.
Aynen buradayız. Bütün o açık mental dosyalar diyorum ben, onlar kapanacak hepsi.
Hı hı.
Her, hepimiz buradayız şu anda bütün hücrelerimizle.
Hı hı.
Onu yapabilmesi gerekiyor. Aynı zamanda sorumluluk verebilmesi gerekiyor. Sorumluluk aşılaması gerekiyor. Yani hani şimdi koçla siz çalıştığınız zaman sonuçta sürekli bir aksiyon vardır. Tamam, bir şey konuştuk bugün. Bu konuşmamızın sonunda bir karara vardık. Bu kararla ilgili bir aksiyon alacaksın. O aksiyonla ilgili de işte bizim accountability dediğimiz sorumlu tutma becerisi.
Hı hı.
O da bir koçun e, becerisine giriyor. O alanına giriyor. Sınırlarını iyi belirlemesi ve bunu e, iletişime dökmesi gerekiyor. Yani şimdi ben şöyle koçluk yapıyorum, sen buna okey misin diyebilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bunu da şöyle söyleyebiliriz, hani anlaşma yapabilme. Hani herkesin kuralları farklı, herkesin hayatı oynama şekli farklı.
Hı hı.
Dolayısıyla biz hangi noktada ortada buluşabiliyoruz, onunla ilgili çok net olabilmesi gerekiyor. Zamanı çok düzgün yönetebilmesi gerekiyor seanslarında. Plan yaptırabilmesi, e, hedeflerine ulaşması için ona e, yön verebilmesi gerekiyor. Gibi gibi, sekiz oldu sanırım, bir sürü saydım. <laughs> Sonuçta bunlar neden önemli? Bunların hepsi çünkü sizin becerileriniz olarak karşı tarafa ben bunları sana veriyorum, içindeki cevheri çıkartıp onu ışıldatmak istiyorum <laughs> şeklinde oturuyor burada koç. Koçun görevi bu, ışıldatmak.
Oh, oh! Aslında bizim hayat yolumuzu güzelleştirmek, mutluluğa götürmek.
Evet, potansiyelimizi maksimize etmek.
<chuckles> Hı hı.
En güzel şekli bu. Yani esasında bir <clears throat> ilham verme süreci koçluk.
Evet. Farkındalığımızı arttırma.
Evet, yani e, bu ilham verme süreci de yaratıcı ve gerçekten düşündürücü şekilde olmalı.
<chuckles>
O yüzden güçlü sorular sorabilmeli koç.
Hı hı.
O yüzden ilham verdir. Karşı taraf çünkü ilhamı alınca onunla birlikte bir aksiyon almak isteyecek, bir şey yapmak isteyecek, bir enerji değişikliği olacak orada.
Hı hı.
O da işte o potansiyeli maksimize edebilmesine yardımcı oluyor.
Eee, vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkürler Burcu Hanım. Çok değerliydi hepsi.
Ben teşekkür ederim.
Eee, bugün bizlerle I C F Koç Eğitmeni Burcu Ünsal beraberdi. Çok teşekkürler tekrar.
Ben teşekkür ederim.
sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.